Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güne göre, gün adına göre bir toplam almayı göstermek istiyorum. Bakınız bir veri setim var. İşte tarihler, satışlar vesaire. Ben istiyorum ki pazartesi olanların toplamı nedir? Şimdi bunu yapabilmek için tarihi de pazartesi olarak, gün adı olarak çevirecek şekilde bir eşleştirmeye ihtiyacım var. Bunu da metne çevirle yapıyorduk hatırlarsanız tekstle. Tabii doğal olarak filtreyi kullanacağım. Excel'in yeni fonksiyonlarından e, filtre, aksi takdirde işte indisler, şunlar, kaçıncılar, bunlar yerine e, çok e, uygun bir şekilde filtreyi kullanabiliyoruz. İşte filtre dedim, istediğim veri alanını istiyorum. Yani satışlar, burası bir tablo alanı veya adlandırılmış alan olabilir. Geldim. E peki kriterimiz ne? Kriterimiz metne çevirle elde edeceğimiz e, tabii ki tarih aralığının arkadaşlar e, nesidir? E, devam ediyorum. E, G G G G G'sidir. Yani gün formatında. Onunla işim bitti. Kapatıyorum. Eşittir. Burada pazartesi salı ne yazıyorsa o. Kapattım. E peki e, çok sayıda veri geldi. Doğaldır. Bunların toplamını alacağız. Topla diyerek. Görmüş olduğunuz gibi.